Popüler kripto para birimi Terra Classic, LUNC, yatırımcılar arasında tekrar en çok konuşulan token olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. İşte popüler altcoin projesi için kritik al-sat seviyeleri. Terra'nın Luna Classic'i, LUNC, yakın zamanda, bu ayın en düşük noktasından sıfır virgül sıfır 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 iki bin sekiz yüz yirmi iki ile sıfır virgül sıfır sıfır iki bin beş yüz on üç Amerika Birleşik Devletleri doları arasında değişen bir fiyat artışı gördü. Oldukça düşük bir seviyede artış olsa bile Terra, popüler tokenin değerini geri kazanması için dört yıllık bir planı içeren son haberlerden sonra projenin toparlanabileceğini öne sürdüğü için hala dikkat eder. Popüler altcoin'in ufak da olsa artış yaşamasının arkasındaki sebep ise Terra Classic'in arzı azaltma amacıyla LUNC tokenlarını yakmaya çalışması gerçeğinden kaynaklanıyor. Yine de yirmi altı Ekim tarihinde piyasaya sürülen yüz yetmiş üç milyon LUNC, topluluğun kafasını karıştırmış durumda. Açıklama, Terra Classic zincirini destekleyen bir geliştirici ekibi olan Terra Rebels üyelerinin, yeni LUNC'nin topluluğun son beş bin iki yüz otuz dört önerisini onaylamasından geldiğini açıklamasından hemen sonra geldi. Terra için bir başka şaşırtıcı gelişme de Fintech Times tarafından derlenen ve raporlanan Google verilerinden geldi. Raporda Terra'nın Amerika Birleşik Devletleri'nde Bitcoin'den sonra gelen en çok aranan kripto para birimi olarak açıklanıyor. Bununla birlikte on dört eyalette token, en çok aranan kripto para birimi olarak bir numaralı sırada yer alıyor. Artış, yatırımcıların bu ayın başlarında karlarını geri çekmesinin ardından gelen projede önemli bir gerileme gördükten sonra geldi. Dalgalanmalar birçok kişinin projenin büyümesinin sürdürülebilirliğini sorgulamasına neden oldu, ancak proje yine de diğer birçok varlık için bu ekime damgasını vuran büyük ve ani fiyat düşüşlerinden kaçınmayı başardı. Artık birçok kişi, özellikle gördüğü popülerlik miktarı, dört yıllık bir kurtarma planının duyurulması ve dolaşımdaki arzı azaltmak için düzenli yakmalarla devam edeceği gerçeği göz önüne alındığında, LUNC'nin iyi bir yatırım olduğuna inanıyor.